Hazır mıyız? Yerimiz var mı? Var. Kaç tane sarı taş açacağız? Toplu çağırma için toplam beş bin dört yüz tane. beş bin dört yüz. on on bir tane açıyoruz. Belki on iki açar şuraya gideriz. on, on değil mi ya? beş yüz on. on bir, on iki. on üç, on dört. Lan aslında şunu alsak iyiymiş. Neyse. Kutsal parça için ya bunu bakalım bir. Bir taş açılımının iyiliğine göre değişir. R S L Prime açık değil maalesef. Seferde neden on iki üç dönüyorum? Çünkü kalkanlar çok para veriyor. Taş açılımına geçelim. Ardından e, sorulara cevap verebilir miyiz? Olur mu? Bakalım neyi seçecekmişim ben? Ben Otorion. Otorion oyunun en iyi karakterleri arasında açık ara. Buradan da kafanıza göre hangisi eksikse. Hadi bakalım. Bol şans bana. Siz de bol şans deyin. <laughs> İspanyol üç yüz otuz üç taç. Böyle inanışlarım yok. Ama seni kırmam Toygar. Böyle inanışlarımın olmaması. Aa, ne olmuş lan? Ondan ayrılmış bile ya. Ayrılmış. Öyle inanışlarımın olmaması seni kıracağım anlamına gelmiyor. İspanyol üç yüz otuz üçte açtım. Hadi bakalım başlayalım. Sağ olun. Efsun. Bakalım. Ufak bir şey geliyor. Boyu ufak. <laughs> Gurme bir tercih olduğunu fark ettim. O yüzden aldım ben de. Peki. iki oldu. Chani. üç olduk. dörde geliyoruz. Penax. Bunu arenada hala kullananlar var galiba ya. A biri falan çok vuruyor diye galiba. Bir bakın. beş. Efsu alamazsak üzülürüm. Vallahi. Devam. Hadi lan. Aynen güzel, artı bir yaparız. İyi. Aynen iyi. Pain. Geldi Efso'muz. Kim lan bu? Aa, buff aldı. Buff aldı. Ama zaten bende var.
Ama buff aldı. Artı bir artı iki bir şey yaparız. Kabul edilebilir. Gorok buff aldı beyler. Biliyorsunuz. Bir bakın derim o karaktere de. Fena vurmuyor. Ee, orklara otuz isabet otuz direnç ekliyorum artık. Let's go. Güzel oldu. Kim bizim orklar? Artak aldı. Drago, Varl. Güzel güzel. Mis. Evet, P P'de kullanılıyor artık. P V'de de kullanırsınız. Hadi bakalım. Neredeyiz? altı. Kaç tane açtık? on üç tane vardı. yedi tane açmışız. Değil mi? yedinci de gelmiş. Okey, kabul. Tamam. sekiz olduk. dokuz. Kaç olduk? Ugo harika. Mis. Ugo artı iki. Bayılırım. Bayılırım. Bu kim lan? Geçsin bu. Ve son karakterimiz Morton'un ufağı. Galiba yetti. on bir tane açmamız gerekiyor zaten. Güzel. Efsanevi aldık. Ya bir karakter, bir taşa daha bunu ya abi iki taşa daha şunu mu alabiliyorum ben? Üç taşa alabiliyorum değil mi bunu? Ben bu mitik beceri kitabını alayım. Çünkü bana yakında mitik gelecek muhtemelen. Şuradan. Yadigar'dan. O yüzden ben mitik bir iki tane açayım buradan. Gelin. Hem siz de buradayken. Hem sizlerle beraberken. Penşi. Tamam. Geri kalanda da ne yapacağız? Kaç eksiğimiz var? beş yüz eksiğimiz mi var? dört yüz mü beş yüz mü? dört yüz eksiğimiz var. İki tane sarı açsam, pardon kırmızı açsam yetiyor. İki tane de bundan açıyorum. Ve yettirdik. Bu bir. Bu da iyi. İki. Bence de iyi. Çünkü Ugo aldık. Bir Efsu aldık. O da grup muhafızı oldu. Ha, bende olmayan karakter olsa da sevinirdim. Çünkü koleksiyonu arttırmış oluyorsun. Fine aldık. Güzel. Fena değil. Bence iyi. Artı erken geldi. yedide mi ne geldi? yedide geldiğini düşünürsek iyi. Bir de Ugo. Ugo'nun böyle olması iyi tabi. Her yüzde on can ona ekstradan can da basıyor. Kral Garok. Güzel karakter. Sağ olun izlediğiniz için.